Güner Özkul, 1 Şubat 1966'da İstanbul'da iki usta sanatçının yani Münir Özkul ve Suna Selen'in kızı olarak dünyaya geldi. Böyle bir çiftin kızı olmak mutlaka ki hem çok güzeldir hem de ciddi bir sorumluluk gerektiriyordur. Aslında küçüklüğünden beri anne ve babasının mesleği sebebiyle tiyatro sahnelerine, kameralara, setlere, ezberlere alışıktı. 1979 senesinde İbiş'in Rüyası adlı filmde çocuk oyuncu olarak bulundu. Babasının çocukluğunu canlandırarak başlamıştı mesleğe. Bilsak tiyatro laboratuvarında yetişti. Daha sonra 14 yaşında İstanbul Şehir Tiyatrosu'nda gelmeyen bir oyuncunun yerine onu çıkarmışlardı. Anne ve babasının sürekli tiyatro turneleri olduğu için 7 yaşına kadar anneannesi ve dedesinin yanında büyüdü. Ama anne ve babasıyla sürekli görüşüyordu ve sinema ortamında büyüyordu. Arkadaşlarından farklı bir hayat yaşıyordu. Bianet.org'da yer alan röportajda bu konuyla ilgili öyle birden fark ettiğimi hatırlamıyorum. Ama hatırladığım şey büyürken ünlü insanlardan etkilenmediğim, babamın kızı olmanın bana bir küstahlık ve umursamazlık kazandırdığıydı. Bu sadece onun ünlü olmasından değil, karakterinden de kaynaklanıyor olabilir demişti. Anneannesi vefat edince bir dönem anne ve babasının yanına gitti. Fakat anne ve babası ayrılınca babasıyla kaldı. Münir Özkul sanatçı yönünün yanı sıra çok iyi bir babaydı. Küçük Güner kendince elbiseler dikerdi çocukken. Onları giyerdi ve babası onu kırmaz, dışarı öyle çıkmasına izin verirdi. Kıyafetler eve dönene kadar parçalanırdı. Ama Münir Özkul kızının hevesini hiç kırmazdı. Olsun, yine dikersin derdi. Babası sürekli çalışmak zorunda olduğu için yatılı okudu. Ama tatillerine denk gelen setlerde babasıyla birlikteydi. Ayşe Arman'a verdiği röportajda, annemle babam ilkokula başladığımda ayrıldı. Annem yatılı olmamın hepimiz için daha iyi olacağını düşündü. Annemle babam sürekli turnelerde oldukları ve çalıştıkları için ben zaten anneannemle ve dedemle yaşıyordum. Alıştığım düzen oydu ilkokul 1'e kadar. İlkokul 1'de anneannemi kaybedince her şey değişti. Çok hareketli bir hayatları olduğu için beni aynı okulda yatılıya verdiler demişti. Başkaları için yatılı okumak hüzünlü olabilir ama ben başka türlüsünü bilmiyorum. Yatılılık o yıllarda bu kadar garipsenen bir şey değildi. Daha çok yatılı okul kültürü ve hikayeleri vardı. Artık pek yok. 7 ile 15 yaş arasını yatılı geçirdim. Annem ve babam sürekli turnelerdeydi, setlerdeydi. Sürekli şehir dışı. Ama zannedilmesin ki beni oraya attılar, günlerini gün ediyorlar. Öyle değil. Çalışıyorlardı. Lise bitti, akademiye başladım. Ucuz video filmler dönemi de başlamıştı Türk sinemasında. Sırf bana fotoğraf dersinde iyi bir makine gerekiyor diye Babam Canon A1 gövde karşılığında bir video filminde oynamıştı. Böyle çok hikayesi vardır. Mesela sarılık olmuştum, beni hastaneye yatırdı. Ama parası olmadığı için her gün vapurdan Çapa'ya kadar yürüdü. Koskoca Münir Özkul ama parası yok. Kuzguncuk'tan Üsküdar iskeleye yürüyor, vapura binip karşıya geçiyor. Eminönü'nden de Çapa'ya yürüyor. Sonra eve aynı şekilde dönüyor. Arabası yok, taksi parası yok, otobüse de binemiyor. Çünkü Münir Özkul otobüse biniyor dedirtmek de istemiyor demişti. Şimdi nasıl anneler, babalar imkanları oldukça çocuklarını iş yerine götürüyor, onu da babası setlere, özellikle Arzu filme götürürdü. Bütün o ekip çalışırken küçük Güner de onları izlerdi. Yaşı küçük olmasına rağmen bu döneme tanıklık etmiş olmanın değerini her zaman bildi. Gülşah filminin setinde Gülşah'la arkadaş olmuş, saatlerce denize girmişlerdi birlikte. Aslında babasının en iyi dönemine denk geldiğini Ayşe Arman'a verdiği röportajda şöyle anlatmıştı. Ben çok iyi bir dönemine rastladım. Doğduğum yıl içkiyi bırakmış. Dolayısıyla abim ve ablam için farklı, benim için farklı bir babaydı. Abimle ablam ona en çok ihtiyaç duydukları dönemde hem sürekli çalışıyor hem de alkol problemi var hayatında. Gerçi her zaman müşfik bir babaymış ama biraz ilgisiz kaldığı dönemler olmuş. Bir de onlarla ilgili her türlü pişmanlığını sanki bende telafi etmeye çalıştı. 1988 yılında Mimar Sinan Üniversitesi Grafik Bölümünden mezun oldu. 1992 yılında aynı bölümde yüksek lisans eğitimini tamamladı. Aynı üniversitenin sinema televizyon bölümünde doktora eğitimine devam etti. Bununla da yetinmedi. Pedagojik formasyon aldı. Eğitimine devam ederken bir süre grafikerlik ve daha sonra 12 sene mankenlik yaptı. Manken olarak dünyayı gezmek, çalışmak hoşuna gitmişti. Sonra sunuculuk, ardından hem tiyatro hem dizi film oyunculuğu. Güner bir süre CNN Türk'teki Afiş adlı kültür sanat programını sundu. Oynadığı dizi ve filmler de cabası. Aslında babası onun oyuncu olmasını istemiyordu. Ayşe Arman'a verdiği röportajda "Benim oyuncu olmamı babam hiç istemedi. Annem istedi. Bense anneme inat akademiye gittim. Babamın sözünü dinledim. Aslında babamın söylediği şuydu. Kızım boynuz kulağa geçmeli derler. Geçemezsen üzülürsün. Bunun alt metni zaten geçemezsindi demişti. Zira annesiyle 30'una gelene kadar bir çekişme vardı. 30'umdan sonra annemle de barışık olmaya başladım. Onun kaygılarını anladım, anlamıyordum eskiden. Annemin de sevilen biri olduğunu gördükçe, onunla da birlikte olmaya başladıkça, ona benzemekten korkmamaya başladıkça annemle yakınlaştım demişti.
Kariyerine seslendirme sanatçılığını da ekledi. Ayrıca Sarı Tebessüm, Leyleğin Getirdiği, Aşk Üzerine Söylenmemiş Her Şey, Azat, Neredesin Firuze, Zalim, Yağmur Zamanı, Zümrüt, Yine de Aşığım, Doktorlar, Balık Eti, Adem'in Trenleri, İki Yabancı, Aşk Eski Bir Yalan, Karanlıktakiler, Kollama ve Muhteşem Yüzyıl gibi yapımlarla 2012 yılına geldi. Ancak sonrasında 2021'e kadar dizi ve filmlerden uzak kaldı. 2021 yılında Beni Çok Sev'le geri döndü. Hayat Bugün, Yasak Elma gibi yapımlarda konuk oyuncu oldu. Yolun Açık Olsun, Alparslan Büyük Selçuklu, Kül Masalı ve Ay Hikayeleri gibi projelerde yer aldı. Özel hayatına değinecek olursak, sperm bankası yoluyla hamile kalan oyuncu Güner Özkul, 2009 yılında Milliyet'ten Fatih Türkmenoğlu'na verdiği röportajda yaşadığı dönemleri samimi bir şekilde anlatmıştı. Türkmenoğlu yazısına şöyle başlamıştı. Duyulmazsa basına bir şey söylemeye gerek yok derdi, duyuldu. Tam da amniyosentez yapılacağı gündü. Korktu, sinirlendi. Haydi buluşalım, konuşalım, yazayım dedim. Bir kişiyle konuşacaksam o da seninle olsun dedi. Cebinde bebeğin gelişiminde her şey normal raporuyla anne olmaya aday olarak yaşayacağı ilk Anneler Günü öncesinde Nişantaşı'nda yolun bir köşesine sıkıştırılmış iki sandalyede saatlerce oturduk. Güner Özkul çok heyecanlı günler yaşıyordu. Aslında bu olayın duyulmasını istememişti. Çünkü doktorlara göre yaşından dolayı riskli bir süreçti ve doktorlar doğduğu güne kadar bebek bile demiyorlardı. O da bu durumu doğuma kadar açıklamak istememişti. Bu konuda hiçbir gazeteciye açıklama yapmamıştı ama duyulmuştu işte. Çünkü karnı büyümeye başlayıp bebeğine yaklaştığını düşündüğü günlerde bazı arkadaşlarıyla paylaşmıştı sevincini. Ama aynı şekilde arkadaşları da magazin basınıyla paylaşmıştı. Güner Özkul haklı olarak gazetecilere de kırılmıştı. Yazalım mı diye izin almadan sadece böyle bir şey var mı diye sormuşlardı. Eğer varsa izne gerek yoktu onlara göre. Bu da mesleki olarak uygun gibi görünse de insani açıdan Özkul'u incitmişti. Bu röportajda en şiddetli çocuk sahibi olma isteğini ne zaman yaşadın sorusunu 38 yaşında Neredesin Firuze'nin setinde Haluk Bilginer'in karısını oynuyordum. Kucağıma bir günlük bir bebek verdiler. Çocuğun annesi Haluk Bilginer'le resim çektiriyor falan. Birden şunu alıp kaçayım dedim. İnsanlara çocuk çaldırtabilecek dürtünün ne denli güçlü olabileceğini o anda fark ettim diye yanıtlamıştı. Geçen yıllarda yalnız anne olma fikri aklının bir köşesinde yer alıyordu ama zaman içinde B planı birden A planı oluvermişti. Etrafından uyaranlar çok oldu. İleride çocuk karşına geçip beni neden babasız dünyaya getirdin diyebilir diyorlardı. Ama onun kocaman anne yüreği bu eksikliği hissettirmeyecekti.
Nice anne babası birlikte ama bir dolu travma yaşayan çocuk varken o bunun üstesinden gelebilirdi. Bir insana verebileceği en büyük sevgiyi vereceğini biliyordu. Bir çocuğu olmasını deli gibi istiyordu. Öyle ki bunu takıntı haline getirmiş, çocuklu arkadaşlarıyla bile görüşmemeye başlamıştı. Gelen teklifleri bile reddediyordu. Bir çocuğum olmayacaksa neden yaşamaya çalışıyorum diye düşünüyordu. Yaşadığı süreci ve bu kararı alma sebebini şöyle anlatmıştı. Daha genç olduğum yıllarda vaktimin olduğunu, çocuk sahibi olabileceğimi düşündüm. Ama yaş ilerledikçe çocuk sahibi olmanın o kadar da kolay olmadığını anlıyorsun. Bir kere hormonal denge değişken olabiliyor. Sağlıkla ilgili durumlar kırılganlaşıyor. 43 yaşındayım. 41'e kadar doktorum. 30'larındaki bir kadın kadar genç bir biyolojik yaşın var. Hiç korkma derdi. Birkaç üzücü olay yaşadıktan sonra çabuk olsan iyi olur. Yumurta rezervin tükenmek üzere. Ya birini bul ya sperm bankasından hallet. Ne yapacaksan yap demeye başladı. Benim yaşım gereği beraber olacağım kişiler ya çocuk sahibi olmayı hiç tercih etmemiş ya da eşlerinden ayrılmış, çocukları büyümüş, o defteri kapattığına inanan, bir kez daha sıfırdan başlamayı istemeyen insanlar. Eğer benim çocuk arzuma saygı duyulmasını istiyorsam aynı şekilde de onların istememe kararına saygı duymak zorundayım. O zaman bu meseleyi kendi başıma halletmem lazım dedim. Eğer vücudumda sperm üretmeyi becerebilseydim onu da yapardım. Şimdilik mümkün olmadığına göre kök hücreyle falan yapılabilirmiş ama 2009 yılı itibarıyla ulaşabilmek zor. Bir başka röportajındaysa benim ne şekilde nasıl hamile kaldığım kimseyi ilgilendirmez. Çocuk sahibi olmak bir nimettir. Münir Özkul'un kızı olduğum için mi bu olay büyütülüyor? Benim hamileliğimde üzülmemem, sinirlenmemem gerekiyor. Çünkü hamileliğimde riskler var. 25 yaşında olsaydım bebeği kaybettikten sonra bir daha hamile kalabilirdim. Ama şimdi 43 yaşındayım. Bu yaşta yeni bir bebek daha nasıl olur? Bir müddet başım ağrıyacak, bunu bilerek hamile kaldım. Ayrıca sperm bankası olayına da karşı değilim. İnsanlar organ bağışı yapıyorlar. Bu da öyle düşünülsün. Bir şeyin bankası kuruluyorsa çaresiz bir sürü insana yardım ediyordur. Bunları bu kadar büyütmeyin dedi. İlk denemesinde tutmuştu. Annesi Suna Selen'e durumu hamile kaldığı kesinleşince söyledi. Bu yöntem onun için cesaret değil son çareydi. Kızı Süreyya'yı kucağına aldığında geri kalan her şey önemini kaybetti. Ülkemizde bu şekilde anne olan ilk kişi Leyla Bilginel'di. İkinci isimse Güner Özkul oldu. Bu süreçte annesinin de desteğini aldı. Suna Selen kızının neden bunu tercih ettiğini şöyle açıklamıştı. Bizim aile koyu feminist kadınlardan oluşuyor. Annemiz bize hep erkekler kötüdür, erkeklerle bir şey yapılmaz diye tembihlerde bulunurdu. Sırf bu nedenle erkekleri merak ettiğim için başımdan 3 evlilik geçti. Kızım Güner ise tek başına bir aile kurmak için bayrağı aldı. Bir erkekle yola çıkmaktansa kendi başına çocuk sahibi oldu. Kızımın bu şekilde hamile kaldığını bile bilmiyordum. Kilo alıp obezleşmeye başladığını sanıyordum. Bebek 3 aylık olunca öğrendim. Bir arkadaşı annene söylemelisin deyince söyledi.
Hülya Avşar'ın programında da samimi açıklamalar yapmıştı. Donörle tanışmadığını belirten Özkul, sadece fiziksel özellikleri seçebiliyorsunuz. Benim gittiğim merkezde daha çok İskandinav kökenli donörlerden faydalanılıyormuş. Oradaki embriyolog bana Türkler sarışın mavi gözlü çok seviyorlar ama bunların sarışınları da çok çipil oluyor dedi. Ben de daha çok bana benzeyen kumral bir donör seçtim dedi. Babası Münir Özkul aslında Türk halkının da babasıydı. Mahmut hocasıydı, Yaşar ustasıydı. Zengin bir fabrikatöre adamlık dersi veren, babacan rolleriyle yüreklerimize, zihinlerimize kazınmış bir isimdi. Ayşe Arman'a verdiği röportajda babasıyla ilgili özel bir insandı. O kadar mütevazı biri hiç olmadı. Egoya sahip olmadan bu kadar büyük bir sanatçı olunmuyor. Hatta Muhsin Ertuğrul'un fazla tevazu gösterme evladım inanırlar lafını da sürekli kullanırdı. Başkalarına da bunu nasihat ederdi. Dürüstlük, erdem, iyi kalplilik gibi şeylerin hiçbir zaman altını çizip peşinde koşmadı. Onlar kendiliğinden vardı. Ben babam kadar içi dışı bir ve gizli ajandası olmayan bir insan tanımadım. Kalp kırdığı dönemler olmuş olabilir ki genellikle onlar içki dönemine denk gelir ya da egosuyla ezdiği insanlar da olmuş olabilir. Ama hiçbir zaman hesaplı bir kötülüğü olmadı. Çok müdanasız bir insan. Hiçbir şeyden korkusu yok. Hiç kimseye eyvallahı da yok. Canının istediğini yapar, istemediğini yapmaz. Bu kadar. Ama bir yandan da inanılmaz saf, tamamen bir bebek kafası. Monopoly oyunundaki paralar var ya, onları kutudan çıkart, uzat, Münir abi bakkaldan bir yoğurt alır mısın de, gider almaya. O paranın gerçek mi, oyuncak mı olup olmadığını bilmez. Parayla alakası yok. Münir Özkul'u hep çok sevdik ve Ocak 2018'de vefat ettiğinde çok üzüldük. Elbette ailesi, kızı Güner Özkul en çok üzülen kişilerdi ama bir de gerçek vardı. Zaten babası Münir Özkul son 5 yılını ölü gibi geçirmişti. Babasını kaybettikten kısa bir süre sonra Ayşe Arman'a verdiği röportajda o süreci şöyle anlatmıştı. Aslında gitmemiş gibi geliyor. Hala o stabil halinde. Cihangir'deki evde yatıyormuş gibi. Ama uzun bir süredir onu her gördüğümde bu artık benim babam değil diyordum kendi kendime. Son 5 yıldır onu o yapan özellikleriyle, kendine has karakteriyle, yaptıklarıyla, arkada bıraktıklarıyla zaten hep vardı. Ama 5 sene boyunca orada yatan o değildi. Bir çeşit ölmüştü zaten. Onun o hali de bizi biraz bu sona hazırladı. Solunum cihazına bağlandıktan sonra bir cihaz takılıyor. O işi sevmedi. Kendi sesine yabancılaştı. Beğenmedi çıkan sesi ve konuşmayı kesti. Konuşmayı kesince iletişim tamamen bitti. Konuşmamaya başlayınca anladık. Birkaç kere de Ümran ablaya söylemiş. Ben bu sesi beğenmedim diye şikayet etmiş. Demans başladıktan sonra uykularından provaya geç kalıyorum diye kalkıyordu. Bütün rollerini tekrar ediyordu. Özellikle müzikallerdeki şarkıları söyleyerek uyanıyordu.
Bir başka röportajda babasıyla ilgili şunları söylemişti. Babam emekli olduktan sonra hayatında çok şey değişti. Emekli olduğunun farkında bile değildi. Ama o zamanki eşi Umman Hanım babam için işlerin kolaylaştığını fark eden ve idare eden kişiydi. Dolayısıyla ben şunun da altını çizmeyi çok isterim. Herkes bana ulaşabildiği ve babamla ilgili bir takım şeyleri benden öğrendikleri için babanıza siz çok iyi baktınız. Çok emek harcadınız diyorlar. Tabii ki elimizden geleni yaptık ama en büyük emeği, en büyük bakımı eşi Umman Hanım sağladı dedi. Babam öldüğünde aşağı yukarı 40 senedir beraberlerdi. Dolayısıyla 40 sene gözü gibi baktı babama diyen Özkul, yemedi yedirdi, içmedi içirdi. Bütün kişisel kredilerini babam için kullandı. Onun hakkını ödemek çok zor. İnanılmaz özverili bir insandı. Çocukları olarak biz babamın kendisini bu kadar seven bir insanla karşılaşabileceğini düşünmezdik. Son 5 yılda babasını özellikle kimseye göstermiyorlardı. Bu, bilinci kapanmadan önce Münir Özkul ve eşinin kararıydı. Çünkü babası insanların onu filmlerdeki gibi hatırlamasını istiyordu. Bu arada babasının eşiyle de araları çok iyiydi. Güner Özkul'a her zaman iyi bir abla olmuştu. Tanıştıklarında Güner Özkul 12, Umman Hanım 25 yaşındaydı. Annesi Suna Selen'in Güner Sümer'le yaptığı evlilikten olan kardeşi Sinan Sümer de oyunculuk yapıyor. Tüm bunların yanı sıra Güner Özkul'un kızı kocaman bir genç kız oldu. Bilindiği kadarıyla Güner Özkul evlendi ve eşi kızını nüfusuna aldı. Biz de Güner Özkul'a hayatının geri kalanında sağlık, huzur ve mutluluk diliyoruz.